Başkent İnşaat işin uzmanını sunar.
İşin Uzmanı programından herkese merhaba. Obezite son yıllarda insan sağlığını oldukça fazla tehdit etmekte. Peki obezite nedir ve tedavi yöntemleri nelerdir? Doçent Doktor Ufuk Arslan'la konuşuyoruz.
Obezite, vücudun yağ kütlesinin yağsız olan kütleye oranının artması olarak tanımlanabilir. Obeziteyi ölçmemizde vücut kitle indeksi kriteri kullanılmaktadır. Vücut kitle indeksi yirmi beşin üzerinde olan hastalar fazla kilolu, otuzun üzerinde olan hastalar obez olarak sınıflandırılmaktadırlar. Vücut kitle indeksi otuz beşin üzerinde olan ve yandaş diyabet, hipertansiyon, uyku apne, eklem problemleri gibi olan hastalarda cerrahi uygulayabilirken, vücut kitle indeksi kırkın üzerinde olan hastalarda ek hastalık olmasa dahi cerrahi prosedürleri uygulayabilmekteyiz. Cerrahi prosedürler arasında en sık uyguladığımız yöntemler tüp mide ameliyatı ve R N Y gastrik bypass ameliyatıdır. Genç hastalarda, yandaş hastalığı olmayan hastalarda en sık uyguladığımız prosedür tüp mide ameliyatı iken biraz daha ileri yaşlı hastalarda, kontrolsüz diyabet, hipertansiyon gibi yandaş hastalığı olan hastalarda ve süper obez olan hastalarda bypass prosedürlerini daha sıklıkla uygulamaktayız.
Peki hocam, ameliyat süreci nasıl işliyor?
Biz ameliyata karar verdiğimiz hastaları bir gün öncesinden hastanemize çağırıp anestezi altında endoskopi işlemlerini yapmaktayız. Batın ultrasonluğu, tüm kan tahlillerini, diyetisyen, dahiliye, endokrin, anestezi, psikiyatri konsültasyonlarını istemekteyiz. Tüp mide ameliyatı için yaklaşık kırk beş dakika bir saat süren bir ameliyat iken bypass prosedürlerinde bu süremiz bir buçuk saat iki saatlere kadar çıkmaktadır.
Obezite ameliyatı sonrası kişiler bir hafta sonra sosyal hayatlarına geri dönebiliyor.
Biz ameliyattan sonra hastalarımızı yaklaşık dört gün süreyle hastanede gözetim altında tutmaktayız. Dördüncü günden sonra taburcu olan hastalarda üç günlük bir nekaat döneminden sonra birinci haftada işlerine dönebilmektedirler. Bu ameliyat olan hastalar ameliyat sonrası mutlaka profesyonel diyetisyen ve psikolog kontrolü altında olmak zorundadırlar. Obezite cerrahisi uyguladığımız hastalar ameliyat sonrasında yüzde on on beş oranlarında tekrardan kilo alımla karşımıza çıkabilmektedirler. Bunun yaşanmaması için yeme davranışı ve hayat tarzı değişiklikleri önem arz etmektedir.
İşin Uzmanı programından şimdilik bu kadar. Bir sonraki programda görüşünceye dek sağlıkla kalın.
Başkent İnşaat işin uzmanını sundu.